Evet, aslında bundan yaklaşık 50 yıl önce Marshall McLuhan, uluslararası iletişim bilimci Marshall McLuhan dijital çağı işaret etmişti ve dijital çağa geçtiğimiz takdirde neler olabileceğini aşağı yukarı biliyorduk 50 yıl önce. Ama şimdi dijital çağın içindeyiz ve neler olduğunu sadece bilmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda başımıza gelecekleri de görüyoruz. İşte Lübnan'da yaşanan hadiseyle görüyoruz ki dijital çağda olumlu göstergelerin yanı sıra olumsuz bazı olayların da gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Ama insanlığın çabası burada her şeyi olumluya döndürmek üzere. Her şeyi olumlu ve insanlık yararına kullanmaya dair bir çabamız var. Bu çabamızdan asla geri adım atmayacağız. Dijital zirve düzenleniyor. TÜSİAD'ın her yıl gerçekleştirdiği ve son 4 yıldır gerçekleştirdiği zirvenin bir başkası 1 Ekim'de yapılacak. Bu zirvede hem yapay zeka konulacak hem Türkiye'nin dijital ortamda nereye geldiğini anlamaya çalışacağız. Daha önceki 3 zirvenin ikisi online olarak pandemi dönemine denk geldiği için online yapıldı. Son bir önceki zirve canlı fiziki ortamda yapıldı. Bu da canlı ve fiziki ortamda yapılıyor. Önümde muhteşem bir kadro var. Kadroya bakıyorum hakikaten yani bir dijital zirve, yani gidilip izlenebilir öyle bir zirveden bahsediyoruz. Bütün bunları konuşmak üzere ve bu zirvenin organizatörü aynı zamanda Perihan İnci bizimle birlikte TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz Perihan Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Her şey yolunda.
Güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
O zaman yani sağlık sıhhat iyiyse gerisi önemli değil. Aynen.
Gerisi önemli değil.
Şimdi bize birkaç cümleyle kendinizi anlatmanızı isteyeceğim. Arkasından da dijital zirveyi anlatmanızı, teması ve katılımcıları, ara başlıkları, işte oturumları vesaire falan filan. Çıktığımız ne olacak? Geçen yılki çıktıyı da bir üzerine koyarak anlatırsanız sevinirim.
Teşekkürler. Ben profesyonel hayatımda İnci Holding Yönetim Kurulu üyesiyim. Biz akü ve jant üretiyoruz. Aküde ortağımız bir Japon GS Yuasa. Jantta da Brezilyalı ortağımızla Maxion'la üretim yapıyoruz. Bu sene inşallah 6. fabrikamızı açacağız.
6. falan maşallah.
Evet, <laughs> jantta da.
Kaç kişi çalışıyor? Sormak ayıp olmasın. Süper, çok iyi.
3200 kişi çalışıyor şu anda. Dolayısıyla lojistik alanında ve teknoloji alanında da yatırımlarımız var. Yavaş yavaş tabii ona da girdik. <laughs>
<laughs> Güzel. Peki gelelim zirveye. Şimdi dördüncüsünü yapıyoruz. Dolayısıyla artık bundan sonra yol haritanız daha giderek genişleyecek ve katılım da daha fazla olacak. Dolayısıyla ilgi de artıyor. Nitekim bu yıl yapılacak olan 1 Ekim'deki zirveye de ilgili o kadar çok şey duyuyorum ki bir memnuniyet yaratıyor bende de. Nasıl bir zirve olacak? Neler konuşulacak? Alt başlıklarında neler var?
Evet, şimdi geçen sene biz teknolojik sıçramayı ele almıştık. Bu teknolojik sıçrama vizyonuna olan duyulan ihtiyacı ve Türkiye'nin kapatması gereken arayı, fırsatları konuşmuştuk.
Açığı, evet tabii.
Bu sene dönüşen rekabette yıkıcı güç diyoruz ve rekabetçiliğimizi koruyabilmemiz için neler yapmamız gerektiği, hangi yol haritalarını izleyebiliriz ve rekabet nasıl geliyor? İşte siber güvenlik alanı var, işin liderlik kısmı var, ekonomi kısmı var. Paul Donovan'la ekonomik ve dijitalin bağını konuşacağız.
Evet, Paul Donovan'ı ikna etmeniz güzel. UBS baş ekonomisti, çok önemli bir insan.
Evet. Eksik olmasın ama çok değerli. Bütün dolu dolu bir programımız var. Sabancı Holding CEO'su Cenk Alper Bey, Koç Holding CEO'su Levent Çakıroğlu var. Bu arada işin yaratıcılık boyutunu ele almak istedik. Orada bizimle Emre Arolat ve Bager Akbay bu yaratıcılık kısmını ve sanat kısmını ele alacak. Michael Davis, London School of Economics'ten gene bir konuşmacımız. Tarık Kureyşi işin yetenek kısmını ele alacak. Böyle dolu dolu Amazon'dan bir konuşmacımız var, Nina Bibis. Orada da uzay teknolojileri. Gene bizim TÜSİAD Silikon Ağı Başkanımız Ayşegül Hanım'ın iki misafiriyle bir geleceğe bakışı olacak. Çok dolu bir program var. Ayrıca bu sene eklediğimiz sürpriz var.
Sürpriz mi var? <laughs> Öyle mi? Nedir? <laughs>
<laughs> Sürpriz öğleden sonra saat 16'dan sonra bütün gün devam edecek, paralel olarak biz startupları da davet ettik. Onların sahnesi olacak, sunumları olacak, deneyim alanımız olacak.
Çok güzel. Kaç startup gelecek? Yani kaç startup'ı davet etmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi şu anda 20'ye yakın olmasını planlıyoruz ama göreceğiz.
Çok iyi. Evet, sayı çok iyi.
Çünkü TÜSİAD'ın bir de sanayide dijital dönüşüm dediğimiz 6 yıldır sürdürdüğümüz bir TÜSİAD SD Kare programı var. Teknoloji tedarikçileriyle, teknoloji üreticileriyle kullanıcılarını bir araya getiriyor sanayiyle ve bu ilk oldu.
Evet.
Çok başarıyla da 6 senedir devam ediyor. Çünkü dijital dönüşümü teknoloji tedarikçileri olmadan <laughs> gerçekleştirmemiz mümkün değil sanayide. Bu da gayet başarılı sürdürdüğümüz bir program. Oradan, çünkü orada şu anda 2004
Mesela o startuplardan ne bekliyorsunuz? Yani ne çıkabilir oradan? Nasıl bir çıktı elde edeceğiz?
Startuplar dünyasına gireceğiz.
Evet.
Yani orada nelerle uğraşıyorlar, ne yenilikler var. Çünkü orada filizlenen teknolojiler var, kullanıma girenler var.
Tabii.
Orası bir fikrim var alanından ziyade gerçekten hayata geçmiş, scale-up'a doğru giden firmalar olacak.
Artık bravo. Tabii.
Onlar deneyimlerini bizle paylaşacak. Dönüşümü sağladıkları firmalarla ilgili şeyleri teke tek networking alanlarında konuşma fırsatı da olacak.
Dolayısıyla o alan bizim geliştirmek istediğimiz bir alan.
Peki bu 20 startup'ı nasıl seçtiniz? Yani bir sınıflama mı yaptınız yoksa başvuruları?
Burada yer almak isteyenler, öncelikle bizim bir SDK'den gelen, TÜSİAD SDKR programından gelen onlara bir duyuru yaptık.
Evet, önce onlara öncelik verdiniz tabii.
Oradan bir katılım var. Orada zaten bir sunum alanları olacak. Orada yaklaşık 10 küsur startup'ın sunumu olacak zaten. Onun dışında da orada yer almak isteyenler ve bu konuda çalışan firmaların desteklediği startup yatırımları olacak.
Evet. Peki şimdi geçen yıla gidelim. Geçen yılki zirvenin çıktısını bize anlatmanızı rica ediyorum. Yani orada konuştuk ve şunları da gerçekleştirdik. Yani kuvveden fiile çıktı. Bu yılda şuradan ele alacağız. Şunları bir an önce yapmaya çalışacağız diye. Yani bizim dijital dünyadaki hızımızı ölçmek istiyorum. Yani bir test drive yapmak istiyorum.
Nereye? <laughs> Şimdi geçen sene biz teknolojik sıçrama dedik ve teknoloji dünyasına uyumdan bahsettik.
Evet.
Biz geçen sene Türkiye'nin ikinci yüzyılında yüksek teknoloji eylem çağrısı diye bir rapor yayınlamıştık.
Evet.
Ana temelimiz de buydu. Oradaki eylem planlarını ele aldık. Ve o eylem çağrısında o maddeleri izlemeye ve hani buralarda nereye gidiyoruz biraz ona bakmaya, onları tartıştık, konuştuk. Dolayısıyla ne açığımız var, neye ihtiyacımız var, nasıl bir sıçramayı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bize voleybolcu kızlarımız ilham vermişti bu başlığı olurken çok güzel sıçrıyorlardı. Biz de aynı sıçramayı dijital teknoloji alanında yapmayı arzuluyoruz ve bunun için gerekli farkındalık, işte siber güvenlikten veri güvenliğine, finans sektöründeki açılımlara gene büyük bir geniş açıyla almıştık ve buradaki teknoloji sıçramayı sağlamak için nelere ihtiyacımız var, onlara odaklanmıştık geçen sene. Bu sene rekabete odaklanıyoruz.
Güzel. Peki mesela bir iş insanı olarak soruyorum size. Yani kendimi sizin yerinize koyamayacağım için bir değerlendirme yapamam. Sizin değerlendirmeniz önemli bence. Biz sizce mesela bizi nereye koyuyorsunuz? Yani Türkiye dijital çağda işte dünya uluslararası Birleşmiş Milletler'e kayıtlı 196 ülke var. İşte kayıtlı olmayanlarla birlikte 210 ülkeden bahsediyorum. Hepsini katmıyorum ama en azından Avrupa'da yerimiz nerede mesela? Hangi şeyde bulunuyor? Skalanın neresindeyiz? Böyle birden 100'e kadar bir puantaj yaparsak.
Yani şimdi çok, çok zor soru <laughs> sordunuz.
Çok zor bir soru biliyorum. Vallahi evet, evet.
Çok zor bir yerden sordunuz ama şöyle çeşitli veriler var. Yani potansiyelimiz çok yüksek ve ben iş dünyasında bizim kendi işletmelerimizde yaptığımız dijital dönüşümde nasıl bir başarı yakalayabildiğimizi, ne parlak bir gençliğimizin ve startuplarımızın olduğunu görüyorum.
Olduğunu tabii.
Çok yüksek potansiyelimiz var. Geçenlerde de biz TÜSİAD olarak eğitimle ilgili bir rapor şey yaptık. Oradaki PISA verilerine bakarsanız da bu ekonomik şeyi aradan çıkarırsanız kalkınma level'ını, o zaman aslında Türkiye'nin gerçek potansiyelini görüyorsunuz.
Evet.
Bu potansiyel fena sıralamalarda değil, yükseklerde. Şimdi çok bir rakam telaffuz etmek istemiyorum. Ancak sosyal kalkınma düzeyi ortaya konunca orada biraz geriliyoruz. Yani burada eğitim en önemlisi Ali Bey.
Evet. Dolayısıyla iş akademiye düşüyor önemli ölçüde.
Çünkü evet, yani orayı çok ciddi geliştirmemiz lazım. Potansiyelimiz çok yüksek ama bütün ülkeler çok büyük bir hızla çok büyük adımlar atıyorlar.
Tabii.
Ve biz biraz küçük küçük adımlar <laughs> atıyoruz. Dolayısıyla orada geri kalıyor. Ya bu potansiyeli değerlendirememek bizleri hakikaten üzüyor. Orada fena bir yerde olmayabiliriz. Az biraz gayretle, bütüncül bir yaklaşımla, iyi bir koordinasyonla bunu başarabiliriz. Şimdi Avrupa Birliği'nin bir Draghi raporu olduğu mutlaka biliyorsunuzdur.
Evet. Biliyorum.
Orada rekabet gücünün Avrupa'da nelerin engel ve nelerin fırsat oldu. Bizde de aynı şeyler geçerli. Orada da yaklaşık 3 engel ve 3 fırsat değil de yapılması gereken, atılması gereken adımlar, bizim için de aynı şeyler geçerli.
Fırsat.
Hızla bütüncül ve koordinasyonlu bir yaklaşım gerekiyor. Çünkü politikalarımız var, çok güzel gelişmeler var, bol bol teşviğimiz var ama bunların daha odaklı ve koordineli olması gerekiyor ki biz hedefe doğru yürüyelim. Yani bir hedef işaret etmeliyiz ve hem kamu, hem iş dünyası, hem eğitim, yani bütün taraflar, paydaşlar oraya bakmalı.
Tabii.
Herkes böyle atomik hareketler yaptığında maalesef küçük küçük <laughs> evet, bütüncül güzel bir koreografi çıkmıyor dediğiniz gibi.
Ortaya bir koreografi çıkmıyor. Tabii. Peki şimdi benim gördüğüm Perihan Hanım, biz birkaç alanda iyiyiz. Yani dijital sektörde iyi kaslarımız var. Bir tanesi işte savunma sanayi. Orada müthiş bir şeyler yapıyoruz. Belli, bilmiyoruz.
Evet.
Yani neler yapın. Çünkü savunma sanayi sonuçta bir de işte kapalı, bravo.
Kapalı kapı.
Yani orada neler olup bittiğini, neler üretildiğini mesela Amerika'dakiler de bilmiyor. Onlar da kendi ülkelerinde neler yaratıldığını bilmiyor olabilirler. Yani sıradan vatandaşlar için söylüyorum.
Şeyde iyiyiz, savunma sanayinde çok iyiyiz. Kasımız güçlü. Bir de oyun sektöründe çok iyiyiz. Müthiş şeyler çıkıyor, startuplar çıkıyor ve Avrupa'yı falan kasıp kavuruyor.
Evet.
1.8 milyar euro, dolara satılan şirketlerimiz var falan.
Evet.
Ortada bir şey var, bir segment var. Soru bu. Bu segment lojistik. Şimdi Avrupa'nın en fazla kamyon filosuna sahip olan ülkesiyiz. Yani bütün Avrupa'yı kamyonlarımızla biz karış karış dolaşıyoruz. Fakat mesela lojistik sektörünün henüz yeterince dijitalize olmadığını, yeterince yapay zeka kullanmadığını, yeterince çağın nimetlerinden yararlanmadığını düşünüyorum. Mesela buna dönük bir case study çalışılabilir mi zirve kapsamında?
Yani bu zirvemizde bu şekilde almıyoruz ama tedarik zincirinin önemini her zaman vurguluyoruz biz.
Ha, tamam. Aynı kapıya çıkıyor, evet.
Tabii tedarik zincirinin dönüşümü çok önemli. Ve tabii buradan çok güzel bir yol açtınız bana şimdi. Tabii buradan ikiz dönüşüme, karbon ayak izine, bunların özellikle lojistik ve tedarik zincirinde bunların hizalanması lazım.
Elbette. Tabii.
Avrupa Birliği dijital pasaport getiriyor.
Tabii 2030 yılında kapıları kapatacak neredeyse.
Tabii yani pasaport getiriyor. Bu pasaportta yer alacak bilgiler. Yani biz bazı konularda ağır davranıyoruz ama hızlı da adım atabiliyoruz. Ben lojistik sektöründe bunun yani yapay zekanın da bir takım teknolojik gelişmelerin de kullanıldığını biliyorum. Mesela bizim SDKR programımızda lojistik firmalarının çözüm aradığına şahit oldum. Biz kendi lojistik firmamızda hızla bu konuda adımlar atıyoruz. Ama tabii ki işte bu karbon ayak izi, yeşil dönüşüm konusu, yeşil dönüşümün dijitalle bağı, yani dijital teknolojilerin yeşil dönüşümü güçlendirme tarafı konuları çok geniş ve çok yapılması gereken iş var.
Tabii.
Yavaş yavaş hepsi oluyor. Yani tohumları var ama yeteri kadar hızlı mıyız? Hızlı olan şirketler var. Bizde Türkiye'de şöyle bir şey, biraz önce bizim seviyemizi sordunuz.
Evet.
İnanın bana dünya çapında bizim zaten üretimimiz ve sanayimiz çok iyi.
Kesinlikle. Türkiye konvansiyonel sanayide bölgede yani yarışamayacağı ülke yok.
Yani çok, evet. Evet, teknolojik alanda dünyada da yarışıyoruz.
Evet. Tabii.
Yani pek çok markamız var. Dünyada da bu yarışı götürüyoruz ve bu otomotiv sektöründe olsun, beyaz eşyada olsun, hangi sektöre bakarsanız, kimyada, dünya çapında şirketlerimiz var ve bunların Türkiye'deki fabrikaları da son derece ileri teknolojik uygulamalar var.
Ama önemli olan tedarikçileri, yani KOBİ seviyesinde olan tedarikçileri oraya getirmek, onların dönüşümüne ön ayak olmak.
Onları buraya getirmek.
Büyük firmalar kendi tedarikçilerinin dönüşümü içinde el veriyorlar. Yani o olmadan olmuyor. Yani müşteri talebi her şeyin önünde biliyorsunuz.
Doğru. Peki, çok teşekkür ederim. Zirvede size başarılar diliyorum. Kalkmayın lütfen. Perihan İnci ile konuştuk. TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi 1 Ekim'de başlayacak olan TÜSİAD'ın 4. dijital zirvesini konuştuk. Tabii bu arada elbette Türkiye'nin dijital dünyada geldiği yeri de sorgulamaya çalıştık. Karınca karınca dilimizin döndüğünce. Evet, çok kısa bir ara.